Dostlar selamlar. Bu kanalı açtığımdan beri sürekli bana şu soru soruluyordu. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanabilirim veyahut kitaplara olan merakım nasıl başlar diye. Ben ilk başta size kendi tecrübelerimi aktaracağım. Ondan sonra da ya nasıl söyleyeyim, bu kitaplara olan merakınız nasıl başlayacak üzerine veyahut başlayabilir üzerine size tavsiyeler vermeyi düşünüyorum. Abi ben de çok iyi hatırlıyorum. 12-13 yaşımdaydım. İşe böyle gidiyordum. İşe giderken ister istemez uyuyakalmışım. Uyuyakaldığımda şunu fark ettim. Yanımda biri sürekli kitap okuyordu. Benim de hafiften gözler aralıklı bakıyordum böyle kitaba. Kitap bir günlük üzerineydi ve kız sürekli laf söylüyordu, küfür ediyordu insanlara ve kitapta bu küfürleri görünce ben çok meraklanmıştım. Yani dedim nasıl kitapta hani küfür edebilir falan. Araştırınca böyle o tabi olaydan birkaç ay sonra araştırınca meğersem kitaplarda her türlü argo sözcüğün kullanabileceğini, yani kitaplar aslında insanların hayat hikayelerini de yazabildiği bir ortam olduğunu gördüm. Çünkü zaten ben biliyorsunuz liseyi açıktan okuduğum için o zaman galiba ilkokuldan mezunum. İlk işte iş hayatıma falan başlamıştım ya. Oradan hesaba katın. Neyse işte bu kitaba olan merakım benim ilk o zaman başlamıştı ve o kitabı hemen tabii araştırmıştım o günden sonra ve hala o kitap elimde. Bir Genç Kızın Uyuşturucu Günlüğü. Aa, bu kitap beni o kadar meraklandırmıştı ki okudum ve herhalde bir 7-8 kere okumuşumdur. Bir daha okumayı düşünüyorum bu videodan sonra. En azından belki bir anlatırım tekrardan bu. En azından yorumunu falan yaparım. Abi bu kitabı dediğim gibi ilk ben okumaya başladığımda bir insanın, bir uyuşturucu bağımlısının kendi günlüğünü yazarken kendi düşüncelerini falan nasıl aktardığını ve bu süreç içerisinde nasıl mücadele ettiğini falan anlatıyordu. Bu benim dediğim gibi ilk şeyim olmuştu. Tabii bundan sonra ben yine kitap okumama falan devam ettim. Nasıl söyleyeyim, Veronica Ölmek İstiyor diye bir kitap vardı. Onu o zaman okumaya başlamıştım. Onun üzerinde de yine böyle bir nasıl söyleyeyim bağımlılıkla veyahut bazı kişilerin günlük hayatıyla veyahut hayat hikayesiyle falan ilgili kitapları okumaya başlamıştım. Tabii bundan sonra bende şöyle bir kırılma noktası oldu. Ben gazeteleri de okumaya başladım. Gazete kitapları abi. Yani şu benim konuşmamı hala geliştiremedim ya. Ona yanıyorum ya. 2 ay oldu hala düzgünce konuşamıyorum sizin karşınızda. Hala kendimi ifade edemiyorum ya. Bunun için çok özür dilerim. Ancak nasıl söyleyeyim, kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu konuda. Olduğu kadar abi. Yani yapacak bir şey yok. Hatalarımın farkındayım en azından. Neyse konuya döneyim. Dediğim gibi benim ilk merakım böyle başlamıştı. Tabii ondan sonra şey geldi. Ancak bu kitaba olan merakımdan sonra tarihi merak nasıl oluştu? Abi ister istemez televizyonda görüyorsunuz, ne bileyim belgeseller falan veriliyor. O zaman pek belgesel yoktu. Ya zaten izleyemiyordum da. Bir şekilde böyle videolara denk gelmiştim. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. O zaman da ikinci bir merak beni en çok etkilemişti. Tabii bu merak son 5 yıldır hep bende devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'na olan videoları görünce şöyle dedim ki Hitler kim? Yani bu adam kim? Stalin kim? Lenin kim? Nasıl bu hale geldi? Atatürk kim? Mesela en çok beni etkileyen insanlardan biriydi. İkinci Mahmut kim? O da beni gerçekten çok etkilemişti. Fatih kim? Yani Fatih'i biz nasıl söyleyeyim okullardan falan tanıyoruz ama gerçek bu adam kim? Yani nasıl biri? Neler okuyor? Veyahut politikası neydi?
Orta Çağ'daki o Orta Çağ'ın tam kapanışı oluyor. Ya gerçi kapanış demek de çok mantıklı değil çünkü bizim tarih kitaplarında hep kapanışı nasıl söyleyeyim, bir anahtarı sokuyorsunuz, çuk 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 bir devri kapattık, yeni bir devir açtık. Huge böyle. Ya öyle anlatıldığı için bana pek öyle mantıklı gelmiyordu. Dediğim gibi o kırılma noktalarını ben çok yakalamak istiyordum. Mesela Orta Çağ'daki veba nasıl oldu? Fatih mesela biz diyoruz ya, topları aldı, işte yeni bir devir açtı falan. Tamam, bizim tarih kitaplarımızda böyle anlatıyor. Dünyada böyle anlatılmıyor abi. Bu İngilizce merakı da buradan geliyor işte. Dünyada nasıl anlatılıyordu Osmanlı İmparatorluğu veya dünyada Türkler nasıl anlatılıyordu? Ben de hep bu merak olarak kalmıştı. Dediğim gibi ilk kırılma noktası oydu. İkinci Dünya Savaşı üzerine o kadar çok kitap okumuştum ki 40-50 tane falan, tabii o dönem için. Şu an 40-50 tane ne abi, millet binlerce kitap okuyor da kendini yine de uzman diyemiyor. Neyse. Dediğim gibi ilk ikinci merak dalgası o zaman başlamıştı. Hitler üzerine okuyunca ben dedim ki bu böyle değil. Yani bunun bir altyapısı da olması lazım. Bu altyapısı ne? 18. yüzyıldaki Almanya veyahut Wilhelm üzerine veyahut Kraliçe Victoria. Benim en çok ilgimi çeken şeyler de tabii böyle böyle okuya okuya. Ne bileyim, bu kitabı okuduktan sonra başka bir şeye merak salıyorsunuz. O kitabı okuduktan sonra başka bir şey. Yani işin en ucunda merak var abi. Bence en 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 önemli şey bu. İkinci olaraksa arkadaşınızın olması. Bence ikinci en önemli şey bu. Ben üniversiteye başladığımda bir arkadaşım vardı. O kadar çok kitap okuyordu ki artık böyle çocuk kafayı yemiş gibi. Bana da dedi ki eğer kendi alanında uzman olmak istiyorsan okuman lazım. Bir de dil öğrenmen lazım. Yani iki şey bu. Ben o zaman nasıl söyleyeyim, farklı alanlara ilgi duyuyordum. Yani Hitler değil de daha çok antik çağ veya antik dönem, antik dünya ekonomisine. Ne oldu da Mısır medeniyeti olarak çok yükseldi de Avrupa o dönemde, antik çağdaki Avrupa geri kalmıştı. Yani antik çağdaki Avrupa dedim, Roma döneminden bahsetmiyorum. Daha da onun gerisi, Grek döneminden de öncesinden bahsediyorum. Yani bu kavimler falan neden istila ediyordu? Mesela deniz kavimlerini biliyorsunuzdur. Deniz kavimleri Mısır falan işgal ettiğinde Mısır yine bir şekilde kurtuluyor ama Hititler kurtulamıyor. Hititlerden sonra Frikler ortaya çıkıyor. Lidyalılar ortaya çıkıyor. Bu Lidyalılar büyük ihtimal deniz kavimlerinden bahsederken burada Helenlerden falan bahsediyor. Deniz kavimleri olarak oydu. Değil mi? Bu meraktı. Arkadaşım bana şu kitabı önermişti. Muazzez İlmiye Çığ'ın Orta Doğu Uygarlık Mirası. Bu kitap da benim ilk ilgimi çekmişti. Yani ikinci merak şeyinde arkadaşım tavsiyesiyle Sümerlerin ortaya çıkışı, Sümerler nasıl bir medeniyeti, Sümerlerden sonra neler oldu, Asurlular, Akatlar. Dediğim gibi bu bence işin en önemli kısmı. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır olayına gelince abi şöyle. Şimdi ben demiştim ya, bu meraktan sonra belirli bir kitabı okuduğunuz zaman şunu hissediyorsunuz. Ya bu kitap benim hakikaten sorularıma cevap veriyor. Yani bunu bence en önemli şey. Diğeri de Türkiye'de herhangi bir D&R mağazasına veya başka bir kitap mağazasına girdiğiniz zaman bir raf çıkar. İşte en çok okunan kitaplar. O en çok okunan kitaplara bakın veyahut başka yerlere. Arkasını bir çevirin. Abi okuyun. Orada zaten arka planda gösteriyor ya size işte kitapta neler oldu falan filan.
Ben ama böyle yapmadım hiç. Genel dediğim gibi bu tablo. Ben her rafı gezmeye çalışıyordum mümkün mertebe. Din kitaplarında neler var, şiirlerde neler var, edebiyatta neler var, tiyatroda neler var. Bunları gördükten sonra belirli bir ben ayrım yapıyordum. Şu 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 kitaplar hoşuma gitti. Şu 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 kitaplar hoşuma gitmedi. Bunları da aldıktan sonra ayrıca sınıflandırıyordum. Tamam, şu kitap tarih hakkında, şu kitap edebiyat hakkında, şu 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 kitap bambaşka bir şey hakkında. Abi bu kitapları okumaya başlıyordum. Okuduktan sonra şunu yapıyordum. Beğenmediğim bir kitap olursa abi mutlaka o anda bırakıyordum. Yani en önemli şey bu. Kendinizi zorlamayacaksınız. Bakın en önemli şey bu. Bir de aile içindesinizdir, ne bileyim ailenizden biri ses yapmıştır. O anda bazı kişilerin çok odağı dağılıyor. Ne bileyim kitaba olan sevgisi azalıyor. O anda bazı kişiler direkt kitabı bırakıyor abi. Bence kitabı bırakmak yerine okumayı bırakın. Çünkü en önemlisi bu. Bir de kendinizi çok zorlamayın. Bakın ben ilk başlarda 5-10 sayfa okuyordum. Sonra bu alıştım abi. 5-10 sayfa, ondan sonra 30 sayfa, ondan sonra 40, 50, 60 derken bugün 130 sayfa. Daha da okumak istiyorum ancak yani ne kafa kalıyor abi kitabı okuduktan sonra, ne bileyim başka işlere falan oyun oynayan birisiyim mesela ben. Oyunu inanılmaz bağımlısıyım oyunun. Oyun bağımlılığından kurtulmak için de ben biraz kitap okuyorum. En azından kitaplarla bir şeyler öğreneyim ki kendime geleyim. Ayrıca bende şu vardı. Kitabı okuduktan sonra ben de hep şu sorular soruyordu. Kendime notlar alıyordum ve onları internetten araştırıyorum. Bu doğru mu? Bu doğru mu? Aa, şunu fark etmeyin. Türkçe kaynaklar yeterli değil. Türkçe kaynaklar yeterli olmadığı için geriye ikinci plan kalıyor. Abi İngilizce öğreneceksin. Yapacak bir şey yok. İngilizce öğrendiğiniz zaman en azından belirli bir şeyde fikriniz oluyor. Veyahut fikriniz olmasa bile başkalarının görüşlerini rahat rahat okuyabiliyorsunuz. İngilizce üzerine o kadar çok kaynak var ki istediğiniz şeyi okuyabilirsiniz. Yani bu yüzden de bu ilk baştaki merak, ardından da okuma alışkanlığı, okuma alışkanlığından sonra da diğer böyle dil merakı başladı. Yani benim hayat sürecim böyle geçti. Dediğim gibi yani bunun en basit amacı o arkadaş da bence en önemlisi şey. Çünkü ben arkadaşlarımla en azından böyle biriyle Moğollar hakkında bir sohbet yapabiliyorum. Ne bileyim Abbasi Devleti hakkında bir konuşabiliyorum. Ya bu ne oldu? Veya Eyyubi böyle yapmasaydı daha mı iyi olurdu falan. Bu tarz sohbetlere girebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok kaliteli sohbetler. Yani bilmiyorum bu kötü bir şey mi bunu söylemek ama benim böyle arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum şahsen. En azından böyle kaliteli arkadaşlarınız olabiliyor. Bir arkadaşım mesela Moğolca uzmanı. Abi adam Moğolca biliyor ya. Manyak herif. Ya Moğolca biliyor. Rus tarihine olan ilgisi var. Bu aralar tabii erken dönem Avrupa'ya çok ilgiliydi. Yani böyle arkadaşlar bulmanız lazım. Abi ilgisi olacak adamın. Tabii bu çocuk oyun da oynuyor benim gibi. Nasıl söyleyeyim, oyunlar hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Kitaplar hakkında, siyaset hakkında, politika, müzik, her türlü konudan böyle bir entelektüel arkadaş bulmaya çalışın. Tabii bu bazen şans eseri oluyor. Bazen de doğrudan veya dolaylı yollardan oluyor. Bu iki şey önemli. Yani en başta dediğim gibi merak, okuma alışkanlığı, arkadaş çevresi. Bu üçü bir araya geldiğinde gerçekten çok sağlam bir çevreniz oluyor.
Belki şunu da söyleyebileyim. İdolünüz oluşması lazım. Yani ne bileyim, Barış Özcan'ı biliyorsun. Ha, bilmeyen yoktur onu. Ben onu çok önceden böyle izliyordum. O benim mesela ilk şeylerimden biriydi. Ya ben bu adamı kesinlikle hani bu adamın seviyesine gelmek istiyorum falan diyordum. Yani bununla ilgili başka söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi kitaplar merakla okunur. Yani merak etmeniz lazım. Sadece şey değil. Benim edebiyat olan ilgim Sabahattin Ali mesela Kürk Mantolu Madonna. Herkes okuyordu abi onu. Herkes. Ulan diyordum ne var yani bu kitapta bu kadar okunacak. Abi kitabı okuduktan sonra dedim ki harbiden herkesin okuyacağı kitap. Yani böyle biraz da o çok satanlar listesine bu yüzden gitmenizi önerdim. Çünkü en azından oraya gidince ya şu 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 okunuyormuş. Aa iyiymiş abi. En azından o alıp okuyayım. Ama bu dediğim şey sadece ben kitapçılara giderken sahaflara falan da girmenizi öneriyorum. En azından sahaflarda falan da böyle eski kitapları görünce ben çok mesela ilgimi çekmişti. 1830 tarihli bir Fransızca bir kitap vardı. Ulan dedim bu ne böyle ya hacı? Ya böyle oryantal, yani oryantal dediğim bugünküsü gibi anlamayın. Oryantal doğuya olan ilgisi olan demek. Bir batının doğuya olan ilgisi. Oryantal üzerine kitaplar okuduğumda veyahut kitaplar gördüğümde ulan dedim adamlar bizim hakkımızda neler düşünüyor. Hani çok merak etmiştim o zaman. Ondan sonra da bu İngilizce tetiklenmişti. Yani bir şeylerin sizi tetiklemesine izin verin. Ve kaliteli arkadaşlar bulmaya çalışın. Yani tamam ben bu kadar söylüyorum ama benim çevremde sadece iki kişi abi böyle kaliteli. Diğerleri falan yani benim gibi manyak manyak tipler. Pek böyle normal olmayan, deli gibi oyun oynayan, arada bir işte kitap mitap böyle kendi çapında takılabilen insanlar. Neyse bu video böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.